Size geçen videoda Süreyyapaşa Sanatoryumu videosunda söz verdiğim gibi Heybeliada Sanatoryumu'na gidiyorum. Uzun bir yolculuk yaptım. Şimdi yaklaştım sanırım. Bakalım neler olacak. Yoğun uğraşlar sonunda Heybeliada Sanatoryumu'na geldim. Şu anki durumu gerçekten içler acısı bir vaziyette. İçeriden kapı gıcırtıları, kapı çarpmaları, değişik değişik sesler geliyor ama yine de girmek istiyorum. Şu an etrafı maalesef çok kötü durumda. Girişleri kapatılmış. Ön tarafında köpekler var. Ön tarafa gidemiyorum fakat bu taraftan giriş yapacağım. Şuradan bir giriş var. Evet. Size söz verdiğim gibi Heybeliada Sanatoryumuna geldim. Şu an benim binaya giriş yaptığım yer aslında şurası herhalde bir mescit olması lazım. Kıble gibi duruyor. Hastanenin mescidi burası. Evet. Yukarıdaki çizimler de mescit olduğunu kanıtlar nitelikte. Şu an terk edilmiş. 2005 yılında tamamen kapatılmış. Nice senaryolara şahitlik yapmış bir yer. Şu an metruk durumda, harabe durumda. Burası da muhtemelen mutfak gibi duruyor. Mutfak tezgahına benziyor. Burası kapalı. Burası kapalı.
Şu an geziyorum ama Bismillahirrahmanirrahim. Hastanenin son hali bu. 2005 yılında kapatılıyor. Harabe durumda. 2005 yılından sonra bir anda bir gecede kapatılıyor burası, bu hastane. Sonrasında Diyanet'e bağışlanıyor ama Diyanet'in de bir çalışması yok bu konuda. 300 bin metrekarelik bu hastanenin alanı tamamıyla Diyanet'e bağışlanıyor. Ve burası da, bakıyorum, burası da muhtemelen laboratuvar. Evet, fazla da kalmak istemiyorum ama şöyle şuraya bir giriş yapayım. Çıkış yapayım buradan. Üst katlara çıkış yok. Muhtemelen burası da hasta odasıydı. Nice hastalara şifa olmuş ve nice hastaların ölümüne şahitlik etmiş bir hastane. Nice hikayeler barındırıyor içerisinde. Buraya gelmeyi, burayı çekmeyi çok istiyordum. Nihayet nasip oldu. Fakat tehlikeli de duruyor aslında. Üst katlara çıkış tamamen kapatılmış bir vaziyette şu anda. Burası da hasta odaları muhakkak. Her taraf kapatılmış. Daha önce de buraya gelenler olmuş. İyi veya kötü amaçlı kullanımlar olmuştur muhakkak. Ama üst katlara şu anda çıkış yok. Çıkış yerleri kapatılmış. Ben size mümkün olan yerleri gösterdim. Bu hastane müthiş bir manzarada yer alıyor.
Dönemin en amansız hastalığı şüphesiz tüberküloz hastalığı ve o dönemlerde zengin fakir dinlemeden birçok insanın ölümüne sebep olan bu hastalıklarla çeşitli mücadeleler verilmiş. 1882 yılında Robert Koch bu hastalığa basil mikrobu sebep oluyor demiş, fakat 1950 yılında streptomisin adlı antibiyotiğin bulunmasına kadar birçok insanın ölümüne sebep olmuş. Zengin fakir dinlememiş. Tabi Doktor Server Kamil'in çabaları sayesinde 1924 yılında Atatürk Heybeliada'ya, ki o zaman kısıtlı bir bütçeyle 16 yataklı mütevazi bir hastane yapılıyor bu bölüme ve ilk başhekim olarak da Tevfik İsmail Gökçe atanıyor. Gökçe tam 30 yıl burada görev yapıyor. Nice akciğer ameliyatları, nice insanın tedavisi ve maalesef ki nice insanın ölümüne şahit olunuyor. O dönemde verem hastaları ölümden çok hastalığının duyulmasından korkuyorlardı. Halk arasında ince hastalık olarak biliniyordu. Soran olursa, hastalara soran olursa ince hastalığım var veya ciğerimde duman var şeklinde yanıtlar veriliyordu. Umutsuz aşıklar birbirlerine kanlı mendiller gönderiyorlardı. Senin için kan kusuyorum manasına geliyordu. Üzüntünün sebep olduğu söyleniyordu. Hastalığa çam kokusunun, deniz havasının, bol gıdanın ve istirahatin iyi geldiği bilindiği için hastane buraya yapılıyor. 15 Kasım 1924 yılında Atatürk'ün emriyle Doktor Server Kamil'in çabalarıyla buraya Heybeliada'ya, İstanbul'un en temiz havası olan bu bölüme kuruluyor. O dönemde ada tenha ve su sıkıntıları var. Su tulumbayla çekiliyor. Isınmak için soba yakılıyor. O soba 1 mi, 2 mi, 3 mü yetiyor mu bilinmez. Elektrik ise akşamları belirli saatlerde veriliyor. Yani çok zor şartlarda, yoksulluk döneminde çok zor şartlarda hizmet veriliyor. 1940'tan sonra ek binalar olmaya başlıyor. Erkekler bölümü, kadınlar bölümü olarak ve bu bölümler inşa ettiriliyor. Tam 7492 metrekarelik ek binaları oluşturuluyor. 510 yataklı yapılıyor. Sonrasında tabii bu kapasite 640'a kadar çıkıyor. Önemli bir rakam, önemli bir hizmet. 1950 yılında streptomisin adlı bir antibiyotiğin bulunmasından sonra Heybeliada Sanatoryumu'nun önderliğinde Türkiye çapında büyük bir verem savaş mücadelesi kampanyası başlatılıyor. Ve birçok minibüse o dönemde röntgen cihazları alınıyor. Buraya ilk röntgen cihazı hastanenin kurulumundan tam 3 yıl sonra 1927 yılında getiriliyor. Verem savaş başlatılıyor ve Türkiye'nin birçok bölümüne minibüsler içerisinde tıbbi cihazların bulunduğu, röntgen cihazlarının bulunduğu, hemşirelerin, doktorların bulunduğu bir minibüsler hazırlanıyor ve Türkiye'ye yayılıyor. Birçok hastalığın teşhisi amaçlı hizmetler veriliyor. Verem savaşla mücadele timleri kuruluyor ve Türkiye'ye yayılıyorlar. 1950'de kuruluyor bu verem savaş. 1960'ta artık yaygın bir hastalık olmaktan çıkıyor tüberküloz. Tabii daha sonraları 1980'li yıllarda tekrardan hortladı bu hastalık ama o dönemlerde maalesef ki hastane büyük dedikodularla çalkalanıyor.
Yolsuzluklar, yasa dışı ihaleler, yiyecek içeceklerin, tıbbi ilaçların ihalesi mafyanın eline geçiyor. Ve buradaki hem hastaların ve adalıların şikayeti üzerine de burası denetleniyor fakat önlem alınamıyor. Ve bu dedikoduların hedefinde dönemin başhekimleri de var. O zaman tabii ki adada emlakçılık yaptıkları, hastanenin gelirlerini, ihtiyaçlarını, devletin tahsis ettiği bir takım ihtiyaçları kendi yararı için kullanan görevliler de varmış. Yemenin, içmenin, ısınmanın, hasta bakımlarının, ilaçların, ihalelerinin mafyanın elinde olmasından sebep hastaların ve adalıların şikayeti üzerine buranın artık adı duyuldu ve devlet yönetimi tarafından da bir ilgisizlik olunca maalesef ki maalesef dönemin başhekimleri tarafından da görevlileri tarafından da yolsuzluk iddiaları üzerine devlet tarafından desteği kesildi. Desteği kesildikten sonra tabii ki doktorların, hemşirelerin ihtiyaçlarının giderilmemesi, hastanenin ihtiyaçlarının giderilmemesi, mafyanın eline geçmesi, tüm hastane ihtiyaçlarının ihale yoluyla. Yani tüm bunlar üst üste geldikten sonra tabii ki hastalar ortada kaldı. Bir takım trajediler, bir takım olaylar, dedikodular bu hastanenin kapanmasına sebep oldu. 2005 yılında aniden bir akşam burası bir gece vakti kapatılıyor. 1980'e kadar Sağlık Bakanlığı'nın sorumluluğundayken Sağlık Bakanlığı çalkantılı dönemden sonra desteğini çekiyor ve kötü zamanlar, zor şartlar o zamandan sonra burası için başlıyor. Bütün tıbbi cihazlarla, içindeki hastalarla Maltepe Süreyyapaşa Eğitim Hastanesi'ne devrediliyor. Aslında bu alan 300 bin metrekare alan Diyanet'e bağışlanıyor. Şimdi soruyorum, neden Diyanet? Neden yine bir hastane olarak kullanılmıyor? Buranın yapımındaki amaç buranın temiz havası olması, deniz havası olması, çam kokusu olması. Yine buranın bir solunum yolu hastalıklarının veya kalp hastalıkları hastanesi olması gerekmiyor mu diye düşünüyorum yani. Restore edilmesi gerekmiyor mu? Bir vatandaş olarak soruyorum ben bu soruyu ve sormak da en doğal hakkım diye düşünüyorum. Çünkü burası bir hastane. Hastane olması bir köşk değil, ev değil, bir hangar değil, bir depo değil. Burası bir hastaneydi. Birçok insana şifa oldu. Birçok hikayeyi içerisinde barındırdı. Nice üzüntülere şahit oldu. Sadece bunların hatırına burası restore edilebilirdi. Burası bir müzeye çevrilebilirdi. O zamanın şartlarını anlatan, o zamanın hüznünü anlatan, tedavi gören, şifa bulan insanların sevincini anlatan bir müze haline gelebilirdi. İlk kullanılan röntgen cihazını sergileyebilirdiniz mesela. Benim aklıma geliyor bunlar.
O zaman da kullanılan, ameliyatta kullanılan, akciğer ameliyatlarında kullanılan. Çünkü birçok akciğer ameliyatı yapılmış burada. Önem verilmeliydi. Hastane olarak olmasa bile halka kazandırılıp o dönemlerde insanların nelerle mücadele ettiğini, nasıl bir çaresizlik yaşadığını anlatan bir müze olabilirdi. Ama yapılmadı. Diyanete bağışlandı. Fakat buranın harabe ve çöp yatağı olması beni üzüyor. Önemini yitirmiş, restore edilmek zorunda olan, halka kazandırılmak zorunda olan yerleri konu alıyorum. Bu benim içimi acıtıyor. Sizlerin de içini acıtsın ve buna el birliğiyle bir önlem alalım diye ben bu videoyu paylaşıyorum. Siz de paylaşın veya bir etkileşim olsun. Birileri duysun, görsün ki bir şeyler olsun. Güzel çalışmalar olsun. Var, güzel çalışmalar var. Fakat zamanında madem ki mafyanın eline geçen bir sistem vardı, madem ki bir yolsuzluk vardı, buna devlet eliyle bir çare bulunabilirdi. Çok rahat bir şekilde. Şu an nasıl bulunabiliyorsa o zaman da çok rahat bir şekilde bulunabilirdi ama istenmemiş. 2005 yılına kadar da. Aslında 2005 yılında da bir çare bulunabilirdi fakat şu an 2025 yılındayız. Tam 20 yıl geçmiş. 20 yıl. 20 yılda burayı neden bu hale soktunuz diye insan düşünmüyor da değil. Aslında 20 yılda böyle kalacağına bir müze olsaydı, girişi çıkışı parayla yapsaydınız 20 yılda birçok insanın ziyaretine açık olup devletin kasasına da çok sağlam bir katkı sağlanabilirdi diye düşünüyorum. Size bugün Heybeliada Sanatoryumu'ndan seslendim. Buranın atmosferini anlatmaya çalıştım. Buranın değerini anlatmaya çalıştım ve şu anki harabe durumunu göstermek istedim sizlere. Bunun gibi terk edilmiş harabe yerler çekmeye devam edeceğim. Abone olmanızı istiyorum. Destek vermenizi istiyorum. Videoların devamı için. Yoruma tavsiye ettiğiniz, görmek istediğiniz, gitmemi istediğiniz, anlatmamı istediğiniz yerler varsa, harabe, terk edilmiş, unutulmuş, değeri yitirilmiş yerler varsa lütfen yorumda buluşalım. Yorumlara tavsiyelerinizi yazın veya Instagram adresime yazın. Bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Diğer videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.